Ne diyor Bay Bay Kemal? Rusya'ya biz yaptırım uygularız diyor. Ya Bay Bay Kemal, bu ne akıldır? Bu nasıl anlayıştır? Bugüne kadar biz tarım ürünlerinde Rusya bizim en önemli müttefiklerimizden bir tanesi. Savunma sanayinde öyle. Aynı şekilde şu anda turist akınında 5,5 milyona yakın turist bize nereden geliyor? Rusya'dan geliyor. Bunu ne yapacaksın? Amerika'dan aldığın talimatla mı yapacaksın? Biden'dan aldığın talimatla mı yapacaksın? Biden Erdoğan'ı düşürmemiz lazım diye talimatı verdi. Bunu ben biliyorum. Bunu benim bütün halkım biliyor. Şimdi yarın sandıklar demek ki Biden'a da bir cevap verecek.